MiniYo Gezegenler uygulaması yayında. App Store ve Play Store'dan indirebilirsiniz. Dırırım, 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 dırırım. Bir dürbün al eline ya da küçük bir teleskop, sen de gel katıl bize. Orada var bir küre. Merkür gezegeninden büyük bile Jüpiter'in uydusu Ganymede. Buz kütlesi Ganymede. Kendi manyetik alanı var Ganymede. Uyduların içinde en büyük uydu o Ganymede. Buz kütlesi Ganymede. Kendi manyetik alanı var Ganymede. Uyduların içinde en büyük uydu o. Bir gofret gibidir o, katmanlı bir uydu o. Bir buz bir okyanus buldu onu Galileo. Merkür gezegeninden büyük bile Jüpiter'in uydusu Ganymede. Buz kütlesi Ganymede. Kendi manyetik alanı var Ganymede. Uyduların içinde en büyük uydu o Ganymede. Buz kütlesi Ganymede. Kendi manyetik alanı var Ganymede. Uyduların içinde en büyük uydu o. MiniYo Gezegenler uygulaması yayında. Tüm gezegen görevlerini tamamla ve gezegen madalyasını kazan. MiniYo Gezegenler uygulamasını App Store ve Play Store'dan indirebilirsiniz.